Şimdi arkadaşlar bu soruda bir tane pencere varmış. Bu e, dikdörtgen şeklindeymiş ve üst tarafı şöyle yarım bir daireyle kapalıymış. Yani şöyle bir şey aslında şeklimiz. Bize demiş ki bu şeklin çevre uzunluğu sekiz metre ve sen şeyi bul demiş. Bu pencerenin içerisinden geçebilecek maksimum ışık miktarını hesapla demiş. Şey, ışık miktarını hesapla dememiş. Işık miktarını girebilmesi için şu boyutların nasıl olması lazım onu hesapla demiş. Şimdi bizim ilk önce ne yapmamız lazım? Şimdi bu alanın bir kere maksimum olması lazım ki çok fazla ışık girebilsin. O yüzden aslında bir alan fonksiyonu yazıp onun türevini alıp, hani türevde şöyle bir şey oluyordu ya, o fonksiyonun türevini aldığım zaman aslında oradan bir maksimumluk gelecek. O fonksiyonun maksimum değerini bulmaya çalışacağım. Yani burada aslında alanı bir fonksiyon cinsinden yazıp sonra işte onun türevini alıp oradan sıfıra eşitleyip e, bir lokal maksimum kısmı arıyorum ki hani o şey olsun, e, alanı maksimize etsin. Şimdi ne olacak o zaman? Burada bir şeyi çizelim. Şeklimizi şöyle sağ tarafa çizelim. Ee, şimdi şuraya mesela x diyelim. Buraya da iki y diyelim ki şurada hani birazdan alanı hesaplarken yarıçap y olsun diye, yani bölülerle uğraşmayalım diye iki y dedim. Şimdi bunun alanı neye eşit olacak? X çarpı iki y artı pi çarpı r karenin yarısı. Çünkü yarım daire. Pi çarpı y kare. Çünkü şurası y bölü iki. Pi çarpı y kare bölü iki. Şimdi bundan sonra şimdi bunu şey yapmam lazım. Türevini alacağım, işte oradan maksimuma gideceğim vesaire. Ama burada x ile y'yi iki tane bilinmeyenim var. Yani x y cinsinden ya da y x cinsinden yazmam gibi bir şey lazım bana. Onun için de şuradaki sekiz metreyi kullanacağım. Bana çevre uzunluğunu vermiş. Şimdi şu x artı iki y, burası da x zaten. Orası okey. Şu tarafın çevre uzunluğunu bulacağım bir de. Hepsini toplayacağım. sekize eşitleyeceğim. Ondan sonra x y cinsinden yazacağım ve şuraya koyacağım. Devamını göreceğiz zaten. Şimdi çevre uzunluğu sekize eşit olacak. O da neye eşit? X, x, iki x oldu. Alt tarafta iki y var. Üst tarafta da iki çarpı pi çarpı y dersem tamamının uzunluğu olur. ikiye böleceğim bir de. O yüzden pi çarpı y olacak. Şimdi burada şey yapalım. Y parantezine alalım. iki x artı y parantezinde şurası iki artı pi. Bu eşit olacak sekize. Şimdi y'yi yalnız bırakayım. sekiz eksi iki x bölü iki artı pi eşit olacak y'ye. Şimdi burada y yerine yazayım e, alan fonksiyonunda. O zaman ne olacak? Alan eşittir fx diyelim ona da. Eşit olsun. X çarpı iki çarpı y, y ne? sekiz eksi iki x bölü bölü iki artı pi. Artı ne var yanında? Pi çarpı y kare bölü iki. Y'nin karesi de buradan sekiz eksi iki x'in karesi bölü iki artı pi'nin karesi. Pi çarpı y kare dedim. Pi çarpı y'nin karesi. Bir de yanında iki var. Şuraya da iki gelecek.
Şimdi bu fonksiyonun türevini alacağım ve sıfıra eşitleyeceğim. Türevini almam lazım. Ee, bu fonksiyonu açalım mı? Nasıl yapalım? Ee, şu x'i bir kere içeriye dağıtalım. Bir, bir adım daha ilerletelim şeyi. E, denklemi. iki x sekiz ile çarptım buradan on altı x eksi iki x var burada. Eksi dört x eksi dört x kare bölü iki artı pi artı. Şimdi burada sekiz eksi iki x'in karesi. Bunu da açalım ya, hadi açalım. Pi çarpı sekiz kere sekiz altmış dört olduğu için altmış dört pi. sekiz kere iki eksi on altı eksi otuz iki pi x. Ee, bir de artı dört x kare var. dört x kare pi bölü. Ee, bu da ne olacak? dört kere iki sekiz. Buradan iki pi, dört pi, sekiz pi e, artı sekiz pi. Ee, bir de ne olacak? Pi kare var burada. iki tane pi kare. Şimdi buradan benim bu ifadeyi sıfıra eşitlemem lazım. Onu da nasıl sıfıra eşitleyeceğim? Yok, onu sıfıra eşitlemeyeceğim. İlk önce türevini almam lazım. Türevini alayım, ne olacak? Ee, şimdi burada on altı x eksi dört x kare var ya. Ee, şu iki artı pi zaten şu ifadenin bir katsayısı gibi aslında. O yüzden mesela burada türev alırken ne olacak? Onu şuraya taşıyalım. Buraya türevini yazalım. Ee, on altı bölü iki artı pi gelecek şu x'li kısımdan. Bunu aslında ikili şekilde yazıyorum gibi düşünebilirsiniz. Şöyle ikiye böldüm yani çıkarma işlemini. on altı x bölü iki artı pi ya, oradan on altı bölü iki artı pi gelecek. Burada eksi dört x kare bölü iki artı pi olduğu için eksi sekiz x bölü iki artı pi gelecek. Ee, şurada da şuraya artı yapalım. Yok. Neyse, eksi kalsın burası. Şöyle olsun. Ama bu çarpma gibi oldu. Kafanız karışır. Dur. on altı bölü iki artı pi eksi sekiz x bölü neydi? iki artı pi. Tamam, diğer tarafın türevini alacağım şimdi de. Orada ne var? Orada da şu ifadenin şu üçe bölersek burayı da şu altmış dört pi bölü sekiz artı bilmem nenin türevi sıfır gelecek zaten. E, ikinci ifadenin eksi otuz iki pi bölü e, şu ifade gelecek oradan türev. Eksi otuz iki pi bölü sekiz artı sekiz pi artı iki tane pi kare. Ee, diğer taraftan da ne gelecek? sekiz x pi artı sekiz x pi bölü yine aynı ifade olduğu için onu şöyle yazalım hatta. Bu eşit olacak f'nin türevinde x'e. Şimdi bu ifadeyi benim sıfıra eşitlemem lazım. Şurası aslında neydi az önce? Pi artı ikinin karesi çarpı iki idi. Onu neyse kalsın orası. Şurası ne oldu? on altı eksi sekiz x bölü on altı eksi sekiz x bölü iki artı pi.
Eksi otuz şöyle yapalım bunu da sekiz pi parantezinde ee, ne oldu? E, dört geldi burası. sekiz pi parantezinde burası da x geldi. Bölü sekiz artı sekiz pi artı iki tane pi kare eşit olacak sıfıra şimdi. Buradan sonra e, şurası neye eşitti? Onu ya da şu sekizi ikiye böleyim. Burası dört olsun. Burayı da ikiye bölersem dört artı dört pi artı pi kare kalacak. Bu da neye eşit olacak? Pi artı ikinin karesine eşit olacak. Doğru değil mi? Pi'nin karesi e, iki pi dört pi artı dört. Pi artı ikinin karesi. Şimdi burası pi artı iki. on altı eksi sekiz x. O zaman şöyle yapalım. E, her tarafı pi artı ikinin karesiyle çarparsak burası gidecek. E, burayı pi artı ikinin karesiyle çarparsam bir tane pi artı iki burada, bir tane de yukarıya çıkacak. Pi artı iki tane on altı eksi sekiz x e, eksi ne kaldı? dört tane dört artı x, yani on altı artı dört x eşit olacak sıfıra. Şimdi bu ifadenin sıfıra eşit olmasını istiyorum. Onu da nasıl yapayım? Ee, o eksi on altı eksi dört x'e bu karşıya atayım. X'leri bir yerde falan toplamam lazım. Şimdi burada ne gelecek? Pi artı iki on altı tane pi artı iki yer kalmadı. Ee, sonra e, sekiz x tane pi artı iki. Bu sekiz x tane pi artı ikiyi karşıya atayım. X'ler sağ tarafta toplansın. Burada sadece şeyler kalsın. Sayılar kalsın. Ee, sol tarafta ne kaldı başka? Pi artı iki tane on altı dedim. Pi artı iki tane sekiz x karşıya gidecek. Eksi on altı bu tarafta kalacak. Eşit olacak bu neye? Şuradan eksi dört x de o karşıya gitti. dört x oldu. Ee, eksi sekiz x pi artı iki tane eksi sekiz x karşıya gidince pi artı iki e, eksi pi eksi iki tane sekiz x'e dönüşmüş olacak aslında şu eksiden dolayı. O zaman ne diyelim buraya da? Eksi pi artı iki tane sekiz e, x oldu burası da. Yani toplam ne oldu? Eksi sekiz pi eksi on altı eksi sekiz pi eksi on altı tane x var burada. Eksi sekiz pi eksi on altı. Ee, bir de artı dört tane x var. E, artı dört tane x olduğu için de buraya eksi on iki yapabilirim. X bu eşit olacak on altı tane pi artı ikiye. Şimdi x buradan gelecek. X'i şuraya yazayım. Eşit oldu. on altı tane pi artı iki bölü e, eksi sekiz pi eksi on iki. Burası eksi gelmesi normal mi diye düşünüyorum. Normal değil gibi duruyor. Çünkü x eksi gelecek. Bir yerde hata yapmış olmalıyız. Ee, Bir işleme devam etsek mi acaba? Eksi sekiz pi eksi on iki. Ee, şey mi acaba? Bu karşıya atarken mi hata yaptım? Eksi pi artı iki tane sekiz x dedim. Pi artı iki tane sekiz x. Ha, burada artıya çevirmem gerekiyormuş. Ben eksi de bırakmışım galiba. Pi artı iki tane sekiz x. Eksi sekiz x. Bu artı sekiz x olacak. Artı sekiz x tane pi artı iki. Yani şurası artı olacak, evet. Yani ne oldu aslında? sekiz pi artı on altı tane x var. sekiz pi artı on altı tane x var. Bir de şuradan dört tane daha gelecek. sekiz pi artı artı yirmi tane x oldu. sekiz pi artı yirmi. Ee, sekiz pi artı yirmi tane x. Şimdi burada x'i bulmuş oldum. Sadeleştirme işlemi yapabilirim ama çok karıştığı için artık ortalık, yani dörde bölmeyeceğim bunları, siz bölebilirsiniz. E şimdi bir de y'yi bulmam lazım. X dediğim şey buymuş. Bir tane dimension'ı buldum. Y dediğim şey de neydi? Burada x ile y'yi birbirinin cinsinden yazmıştım zaten. sekiz eksi iki x bölü iki artı pi. Y'yi bulmam için de buradaki x'i götürüp şuraya yazacağım ve sekizden bunu çıkartacağım. Sonra iki artı pi'ye böleceğim. Oradan da y gelecek. Arkadaşlar bu soruda ek bir şey ekleyeceğim. Şimdi biz şey yaptık ya, f'nin türevini işte sıfıra eşitledik vesaire. Ama burada hani mesela aklınıza şey gelebilir. Hani şöyle yaptık, maksimumunu bulduk, eyvallah. Ama burada şöyle yapıp da hani alt taraftan çekseydik olmaz mıydı? Minimumdur belki bulduğumuz şey diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun için de hani zaten soru çok uzun olduğu için ben uzatmadım ama buna bakmamız gerekiyor kesinlikle. Ee, bir f'in türevinde x tablosu çekeceksiniz. Oradan e, şey işte fonksiyon mesela azalıyordur, sonra artıyorsa burada lokal minimum vardır. Sizin o bulduğunuz nokta oraya karşılık geliyordur. O zaman lokal minimum dersiniz. Ya da işte azalıyorsa tam burası lokal maksimum dersiniz. Bunu bir buradan bu grafikten check etmeniz gerekiyor. Ee, bir de ek olarak şey söyleyeceğim. Bunun cevap anahtarında solution'da şey demiş. Ee, şu iki y var ya şurada da bir tane daha. Perimeter'ı hesaplarken bu iki y'yi de hesaba katmış. Ama çevre uzunluğu dediği zaman ya ben kendi yöntemimle çözdüm açıkçası bunu. E, cevap anahtarına baz almadım. E, iki y'yi de katmış. Yani dört y artı iki x artı bir de şuranın uzunluğu gibi düşünmüş. Ama bu bana mantıksız geldi açıkçası. Çevre uzunluğu deyince ben şurayı anladığım için soruyu bu şekilde çözdüm. iki y'yi dahil ederseniz daha farklı bir cevap çıkacaktır.